Merhaba dillenenler ve henüz dillenemeyenler ve kanalıma hoş geldiniz. Welcome to my channel. Çok uzun süredir Türkçe video çekmiyorum diye eleştiriler geliyor. O yüzden tekrar yeni bir Türkçe video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu İngilizce konuşurken Türklerin en sık yaptığı 10 hata. Şimdi beni tanıyanlar biliyor ki ben yıllardır İngilizce eğitim veriyorum ve Almanya'da da daha önce eğitim verdim. Ve şunu fark ettim ki insanlar milletine göre İngilizce konuşurken farklı hatalar yapıyorlar. Çünkü kendi ana dilinden kaynaklı çeviriden ötürü ya da farklı öğrenmelerinden ötürü. Biz Türkiye'de yaşayan insanların İngilizce öğrenirken belirli kalıplarla yaklaşıp belirli hatalar yaptığımız oluyor ve ben bu hataları bu videoda topladım. En sık duyduğum hataları topladım ve sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu kanala yeni geldiyseniz ve henüz abone değilseniz abone olup yanındaki zil butonuna tıklamayı unutmayın. Tabii ki bu videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Instagram'da itsreşat hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da bayağı aktif bir içerikler paylaşıyorum. <laughs> Şimdi beni bilen biliyor ki ben özellikle telaffuzla ilgili çok kafayı kırmış bir adamım. Bunun sebebi ise çok küçük yaşta çok fazla dillere maruz kalmamdan ötürü. Özellikle kanalımda İngilizce, Almanca, İspanyolca, Fransızca anlatımlar yapıyorum ve birçok kez telaffuza da önem veriyorum ve telaffuzla ilgili ipuçları da veriyorum arkadaşlar. Bu nedenle bu videoda seçtiğim bazı kelimelerin kullanımları tamamıyla yanlış, bazı kelimelerin de telaffuzları sıklıkla yanlış edildiği için, yani yanlış telaffuz edildikleri için seçtiğim kelimeler. Her zaman şunun altını çizerim ki bir dili gerçek anlamda doğal akışında öğrenmenin tek yolu pratik etmek. Siz ne kadar gramer çalışırsanız çalışın, ne kadar film izlerseniz izleyin, ne kadar kitap okursanız okuyun, dışarı çıkıp konuşmadığınız sürece bu sizin çok fazla işinize yaramayacaktır. Kendi şahsi tecrübemden ve öğrettiklerimden ötürü biliyorum bunu. Özellikle birçok insanın pratik etmekte zorlandığını görüyorum ve bunun için size bir çözüm önermek istiyorum. Cambly arkadaşlar. Cambly İngilizcenizi geliştirebileceğiniz, sürekli pratik edebileceğiniz online bir platform. Cambly'ye girerek ana dili İngilizce olan hocalarla birlikte dersler yapabiliyorsunuz. Bu şekilde İngilizceniz hiç yoksa bile sıfırdan eğitim alarak belirli bir noktaya kadar gelebiliyorsunuz, İngilizcenizi geliştirebiliyorsunuz. Ya da zaten mevcut bir seviyede İngilizce biliyorum diyorsanız ama ben kendimi geliştirmek istiyorum diyorsanız orada ana dili İngilizce olan yabancı hocalarla birlikte İngilizcenizi pratiğe dökerek daha doğal bir hale getirebiliyorsunuz. Hocalara sorular sorabiliyorsunuz. Belirli konular işleyebiliyorsunuz. Geliştirmek istediğiniz ya da ilgilendiğiniz herhangi bir konuyla ilgili Cambly'de bir eğitmen bulup o konuyla ilgili pratik yapabiliyorsunuz, çalışmalar yapabiliyorsunuz. Özellikle telaffuz konusunda size çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü İngilizce ne yazık ki fonetik olmayan bir dil ve kelimelere sadece bakarak, tahmin üreterek bir kelimenin doğru telaffuzunu çıkarmamız mümkün değil. Dersleri işledikten sonra sistem dersleri kaydettiği için tekrar ve tekrar izleyebiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir şey. Başladığınız andan itibaren çekinmeden, dediğim gibi istediğiniz noktadan başlayarak ister sıfır olun, ister belirli bir seviyede olun, A1, A2, B1, B2 hiç fark etmiyor. Size uygun bir eğitmen, size uygun dersler her zaman Cambly'de mevcut arkadaşlar. Günümüz hayatında akıcı bir İngilizce konuşmanın ne kadar önemli olduğunun altını ne kadar çizsem az. Maalesef ki Türkçemiz İngiliz diline oldukça uzak olduğu için biz İngilizce öğrenmekte diğer dillerin mensuplarına nazaran daha zorlanıyoruz arkadaşlar. Yarın başlarım, yarından sonra kesin başlarım. Pazartesi günü çok daha uygun bir gün demeyi bırakın. Bu videoyu izledikten sonra hemen Cambly'ye hücum edin. İlk dersinizi henüz denemediyseniz dillendim25 koduyla mutlaka deneyin. Ücretsiz. Ayrıca abone olmak istediğinizde günde 100 kişiye aynı kodla %25 indirim sağlanıyor. Ama son günümüz 11 Ekim arkadaşlar. 11 Ekim'e kadar kullandınız, kullandınız, kullanmadınız. What can I do about it? <laughs> Şimdi dediğim gibi bu videoda size tam olarak 10 hatadan bahsedeceğim. Ve bu hataların doğru versiyonlarını Cambly'den bir hocaya bağlanarak size göstereceğim. İlk olarak Türkiye'de en sık duyduğum şeylerden bir tanesi bu. Off the. Nedir bu? Ben ilk baştan sürekli duyduğumu söyleyeyim. Off the record. Off the record. Tam bu şekilde duyuyorum. Ya şimdi bak sana bunu anlatıyorum ama off the record bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Yani Türkçe konuşurken biz bu kalıbı kullanıyoruz. Yani kullanan çok fazla kişi duyuyorum. Bir kere tabii TH sesine takıldığım için söylemiyorum. Off the demek de bence çok büyük bir sorun yok ama off the olması gerekiyor. Şimdi bu kelime arkadaşlar, bu kelimenin iki farklı telaffuzu var. Çünkü iki farklı anlamı var. Daha doğrusu üç farklı anlamı var. Şöyle fiil olarak kullanacaksak bu kelimeyi record. Record ne demek? Bir şeyi kaydetmek. I'm recording this right now. Record. Okay? Bunda problem yok. Eğer ama kaydetmek değil, kayıttan bahsediyorsak, yani fiil olarak değil isim olarak kullanıyorsak o zaman kelimenin vurgusu, telaffuzu değişiyor. Record değil, record. Record. Ciddi bir fark var. Şimdi record hem kayıt anlamına gelebilir ya da rekor anlamına gelebilir. Ama tabii off the record dediğimiz zaman kayıt dışı, sözün meclisten dışarı gibi bir anlam taşıyor. Yani laf aramızda anlamında gibi bir şey oluyor. Dediğim gibi çok fazla off the record duyuyorum. Record değil ama çünkü record dersek onun fiil halini kullanmış oluyoruz. Off the record. Off the record. And by the way, off the record gibi cümleler kurabiliriz. Eğitmenimizde de gösterelim. People in Turkey, you know how they pronounce it? They say, like I hear it all the time, off the record.
What?
Okay, that's how they pronounce it.
Hmm, okay.
So how would you pronounce it? What would you say?
I would say off the record.
All right. So off the record, guys. You heard it, right?
Off the record.
Okey, gelelim ikinci hatamıza. İkinci hatamız aslında var olmayan bir şey İngilizce'de. Tam olarak bu. Şimdi bunu görüyorsunuz ya, ben bunu çok fazla duyuyorum. Neden bilmiyorum ve bunu sadece Türkler yapıyor. İşte Almanlara İngilizce anlatırken hiç duymadım.
Birinin böyle bir hata yaptığını ya da uluslararası bir alanda başka milletlerin insanlarıyla konuştuğumda bunu duymadım. After then diye İngilizce'de bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Bunu duyamazsınız ana dili İngilizce olan biri tarafından. Ne diyebilirsiniz? Hani ondan sonra için ne diyebilirsiniz? Then diyebilirsiniz ya da after that diyebilirsiniz. Ama after then diye bir şey yok. Yani öyle bir şey mutlaka yani böyle, bunu kullanıyorsanız mutlaka atın ve her duyduğunuzda böyle biri bunu söylediğinde yani hani ana dili İngilizce olmayan muhtemelen bir Türk yine. Çünkü nedense Türkiye'de çok yapılıyor. Hemen şey olun yani, alarmlar ötsün beyninizde. Hocamız da zaten aynısını söyleyecektir.
Okay, the second thing would be this right here. And now I'm not going to ask you to pronounce it, but I want you to tell me what is wrong with this. Like, let's say this would be a sentence a Turkish guy would be saying.
Okay, when normally you are telling a story and you are saying something in sequence, you either say then followed by what you did, or after that followed by what you did, but not both of them together.
Exactly.
After then doesn't make sense.
Exactly.
Okay.
Okay, üçüncü hatamız leave ve from. Şimdi from bir yerden anlamına gelebiliyor tabii ki. Leave de ayrılmak. Mesela biz Türkçe'de bir yerden ayrılmaktan bahsediyoruz. Atıyorum evden çıkıyorum, evden ayrılıyorum, işten ayrılıyorum gibi. Yani hep bir işten, hani bir yerden oluyor ya. İngilizce'de ama leave sözcüğü from'la birleştirilerek kullanılmıyor. Çünkü bir nevi from'u zaten içeriyor. I'm leaving my apartment right now. Ben şu anda evden çıkıyorum demiş oluyorum. Okay. Ben şu anda dairemi terk ediyorum. I'm leaving my apartment. Not I'm leaving from my apartment. That is wrong. Yani bunu söyleyemiyorum. Yanlış. I'm leaving from my car. I'm leaving my car. Yani I'm leaving from my car olmuyor. Hani o işte bir yerden çıkmak diye çevirdiğimiz için kendi kafamızda bu hatayı çok duyuyorum. Leave from'la birleştirmeyin arkadaşlar. Eğer öyle bir şey varsa kafanızda hemen atın gitsin.
With a country instead of apartment. Like, oh, I'm leaving from my country.
Yeah.
And that actually does make sense.
Oh yeah, okay.
You know, I'm leaving from Brazil next month, for example. You know, that does make sense.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, I totally get it. Benzer bir hatada dördüncü hatamız bir yere gitmekten bahsederken. Mesela eczaneye gidiyorum. I'm going to the pharmacy. Okay? Go to blah blah blah. Bir yere gitme. Bu her ne zaman go'dan sonra eğer bir belirli bir yer gelecekse, yani bir isim gelecekse ya da bir mekanın ismi ya da bir mekanın kendisi, bir şehir, bir ülke falan gelecekse to geliyor. Yani mesela I'm going to Turkey, I'm going to New York, I'm going to school, I'm going to see you hatta yani ardından fiil de gelebilir. Ama işte to ile birleşiyor ya. Şimdi hatamız nerede? Hatamız mesela home kelimesinde. I'm going to home diye bir şey yok. I'm going home. Home kelimesi orada bir istisna. Home'un önüne the sözcüğü de gelmez. To sözcüğü de gelmez. I'm going home. She's going home.
Are you coming home tonight? Yani hiçbir zaman to yok, gelmiyor oraya. Aynısı there, here ya da somewhere sözcükleriyle birleştiğinde come veya go yine arasına to girmiyor. Çünkü kulağa yine tuhaf geliyor. Yani come to here ya da go to there demek, bunlar yanlış. Come here ya da go there ya da go somewhere, come somewhere, bunlar okey. Ama go ve come'la somewhere, there ya da here birleşecekse o zaman arasında to giremez. Bu da çok yaygın olarak yapılan bir hata. Sadece Türkiye'de değil bu arada. Birçok ülkede yapılıyor. Hani İngilizce öğrenen kişiler tarafından. Mantıklı. Neden böyle bir hataya eğilimli olmaları insanların mantıklı ama bu kelimeler istisna. Dediğim gibi here, there, somewhere ve özellikle home sözcüğü. Go ve come'dan sonra bu sözcükler gelecekse arasına to girmez. No way. Okay, yine birazcık telaffuzla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela bu kelime arkadaşlar. Şimdi benim sürekli olarak duyduğum telaffuzdan bahsedeyim. Yanlış telaffuzdan bahsedeyim. Bunu dikkatli dinlemenizi istiyorum. Özellikle o E'nin olduğu heceye bakın. Biz profesyonel diyoruz Türkçe. Bunu yanlış telaffuz eden kişiler nasıl telaffuz ediyor söyleyeyim. Professional. My teacher is very professional. Professional gibi bir eğilim oluyor. Sanki E'den sonra bir Y sesi varmışçasına. Halbuki bu kelimenin doğru telaffuzu professional. Professional. Professional, okay? Yani E sesi var. A sesi değil. Yani şu değil. Professional değil. Professional arkadaşlar. Bazı insanlar bunu duymakta zorlanabiliyorlar. Bana açıkçası çok bariz bir fark olarak geliyor. Özellikle siz bu farkı net bir şekilde duyuyor musunuz? Yorumlarda mutlaka bana belirtin. Ben sonuç olarak yıllardır anlattığım için bana hani bariz gelebilir ama bazen karşımdaki yeterince iyi duymuyor olabilir ya da ben yeterince iyi anlatmıyor olabilirim. O yüzden mutlaka yorumlarda bu farkı duyup duymadığınızı söyleyin. Fonetik olarak zaten yazılışı çok belli. Fonetik alfabe ile ilgili de videolarım var. Kanalımda izleyebilirsiniz. Sizin için isterseniz linki buraya bırakıyorum. İngilizcenin fonetik alfabesini check etmek isterseniz, bakın nasıl kullandım İngilizceyi şu anda Türkçe'de. <laughs> Mutlaka o linke tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Professional.
Say that again.
Professional.
Thank you so much. Okay.
Benzer bir telaffuz hatası bu kelimede var ya da bu kelimelerde diyelim. Bunun sebebi aslında bir tık daha anlaşılabilir. Çünkü ulus İngilizce nasıl telaffuz edilir? Nation. Okay, ulus. Nation. Orada bir A sesi var. Az önce professional'da yapılmaması gereken ses nation sesinde var. Ama bu kelime sıfat olarak kullanılırsa, mesela bu şekilde ya da bu şekilde kullanılırsa, yani bir AL eki alırsa ya da uluslararasının İngilizcesi gördüğünüz gibi yine bir AL ekiyle birlikte bu şekilde olursa o A sesi kayboluyor arkadaşlar. Ve benim en çok duyduğum hata şu. National ya da international. Yanlış. National, international. Hatta Amerikan İngilizcesinde T çoğunlukla atılır. International, international, national, international. These precautions are for our national security. National, international.
National değil. Ama sıfat haline geldiğinde E sesi E sesi oluyor arkadaşlar. National, international. Okay, let's move on.
Like this one would be the noun,
Okay.
but this one, say that again.
Nation. Nation.
Nation, right? So you have the A sound. It's nation.
Na- Nation.
But what about these?
National.
And the other one?
National. And international.
Nice, because a lot of people in Turkey will say national or international because they know it's nation and then they say international instead of international or national.
International. Mm, yeah.
Okay, yine benzer bir örnekle devam ediyoruz. Çünkü doğa derken nature diyoruz. Duyuyorsunuz ki orada bir E sesi var. Ama doğal demek istiyorsak o zaman natural demiyoruz. Çünkü yine bu çok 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 sıklıkla yanlış telaffuz edilen bir kelime, özellikle Türkiye'de. Yani doğal demek istiyorsak natural değil, natural. Yani yine o E sesi bu kelime sıfat olduğunda E sesi oluyor arkadaşlar. Natural. You look very natural. Çok doğal görünüyorsun.
Great, thank you. I have four more to go. So this one is again obvious, but go ahead and say it.
Nature.
But what about this one?
Natural.
Okay, same occasion, right?
Ah,
We don't say natural, we say natural. So thanks for that.
Okey, bu kelimenin açıkçası bütün dünyada ana dili İngilizce olmayan kişiler tarafından çok yanlış telaffuz edildiğini duyuyorum. Yabancı kelimesi. Açıkçası telaffuzu, yani eğer İngilizce'de bir kural olsaydı bunun telaffuzu muhtemelen yanlış telaffuz edildiği gibi doğru olurdu. Yani birçok insan foreign ya da foreigner gibi şeyler söylüyor. Bunları diyorlar ama yanlış belli ki. Yabancı kelimesinin sıfat hali foreign ve isim hali ise foreigner. Bunu özellikle bir hocamızdan da duyalım ki fark bariz hale gelsin.
And then this one is a big struggle for people, I mean, in all over the world.
oh yeah, definitely. I've heard a few different pronunciations of these, but it also does depend on the accent. Like if you're from England, Australia, United States, whatever. But I say foreigner,
Foreigner, right? A lot of people in Turkey will say foreigner or something.
foreigner,
And then this word obviously is, how would you say that?
mm, yeah, foreign, foreign.
Foreign. Thank you so much.
Yeah.
Hey, I don't want to talk to you. My mom told me not to talk to foreigners, okay? Get out of my way. Okay, gelelim yine çok yaygın bir hataya. Dinlemek sözcüğü, listen. Eğer ben birine diyorsam ki dinle, bak sana bir şey anlatıyorum, dinle. Look, I'm telling you something. Listen, okay? Listen. Bir kere T sesi çıkmaz burada. Listen. Listen değil. Bunu da çok duyduğum için söylüyorum ama asıl Dikkat çekmek istediğim unsur bu değil. Listen diyorum, birine dinle dersem, tamam mı? Sadece dinle dersem listen is totally fine. I can say that. Ama beni dinle diyorsam listen to me. Listen me değil. Yani to ile birleştirmem gerekiyor onu. Yani bir şeyi ya da birini dinle demek istiyorsak listen to somebody. Listen to something. Listen to me. I'm telling you something. Listen to me. Okay? I can either say listen or listen to me. But if I want to include the me, I have to use the to as well. Listen to, what are you doing? I'm listening to music. Müzik dinliyorum. Aslında müziği dinliyorum diyorlar. Dolayısıyla o to'yu mutlaka kullanmalıyız. Ne kadar söylesem az çünkü çok fazla kullanmadan konuşan insan duyuyorum o to'yu. Dediğim gibi sadece dinle dersek listen.
Like I'm saying something and I want you to listen. How would I say that?
Listen to me? Is that what you want?
Yes. Okay, that's what I wanted to hear.
Okay.
Because a lot of people in Turkey will omit the to and just say listen me or I'm listening music.
Listen me. Yeah.
They will say I'm listening music instead of I'm listening to music.
Yeah.
I'm listening to you. They will always drop the to. And yeah.
Okey, gelelim 10. hatamıza ve bu belki de en sık, en sık hatamız bu olabilir. Yani hatta kesinlikle en sık hata budur. Çünkü ya olmaması gereken yerde kullanılıyor ya da kullanılması gereken yerde kullanılmıyor. Bununla ilgili de ayrı bir videom var. Kanalımda bir göz atabilirsiniz isterseniz, yine buraya bırakayım. The sözcüğü arkadaşlar. The. T-H-E. Bir kere telaffuz olarak bazen zorlanabiliyoruz o TH sesini çıkarmak için. Onunla ilgili de ayrı bir videom var TH sesiyle. Hadi onu da bırakayım sizin için buraya ama şey koydum oraya, yani parmağım yoruldu sürekli kaldırarak. The kelimesi tabii ki Türkçe'de karşılığı olmadığı için biraz zorlanabildiğimiz bir kelime. Karşılığı olmadığı için diyorum ama aslında bir nevi de karşılığı var. Her ne zaman spesifik bir şeyden bahsedersek aslında kullanılan bir kelime. Ama şimdi bu kelimenin anlatımıyla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Genellikle ben şunu çok duyuyorum. Atıyorum markete gideceğim denilmesi gerekiyor. I'm going to supermarket ya da I'm going to grocery store. Ama dememiz gereken şey I'm going to the grocery store ya da I'm going to the supermarket. Gerçi supermarket o kadar yaygın kullanılan bir kelime değil ama örnek olarak veriyorum. Ya da doktora gidiyorum. I'm going to doctor. Ama I'm going to the doctor olması gerekiyor. Oraya the gelmesi gerekiyor ve bunun Türkçeden çok alışkın olmadığımız bir şey olduğu için yanlış yapılması gayet doğal. Ama gerçekten de çok fazla yanlış yapılıyor. Mesela burada kullanılması gereken yerde kullanılmadı. Bir de bunun tam zıt örneği var. Yani kullanılmaması gereken yerde kullanılması da tuhaf geliyor kulağa. Mesela birçok kişi şunu yapıyor. Bir şehrin önüne koyuyor the'yi. Mesela Ankara'ya gidiyorum bu hafta sonu ya da Ankara'ya gideceğim bu hafta sonu. I'm gonna go to the Ankara diyor. To the Ankara. Halbuki çok tuhaf geliyor yani orada. Tamam, Ankara belirli bir şehir, okey. Ama özel isim olduğu için the'yi onun önüne koyamıyorum. Anca ve anca özel isme dahilse o the sözcüğü o zaman kullanılması gerekiyor. Örneğin ne bileyim bazı ülkelerde zaten the sözcüğü ülke içinde geçiyor. Örneğin United States of America, the United States of America. I'm going to the US. Kısaltsam bile I'm going to the US ya da I'm going to the United Kingdom. Ama şu olmaz. I'm going to the Turkey olmaz. Ancak the Republic of Turkey o olabilir ama yani bu konuyu şimdi 20 dakika anlatmak istemiyorum. Çünkü bununla ilgili dediğim gibi videom var ama çok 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 fazla yanlış yapılıyor. Çok fazla yanlış kullanılıyor. Mutlaka özellikle başlangıç seviyelerindeyken öğretildiği için en başından beri doğru algılanması gerekiyor. Doğru beyne oturtulması gerekiyor. Kanalımda dillerle ilgili çok daha güzel içerikler paylaşıyorum. Mutlaka takipte kalın. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz hit the like button, <laughs> put a smile on my face. And yeah, çoğunlukla videolarımı artık İngilizce paylaşıyorum ama İngilizce bile olsa sizin için her zaman Türkçe ve İngilizce altyazılar mevcut olacaktır. Emin olabilirsiniz. Daha önceki videolarımda çünkü öyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Take care.